Toplanın gençler, ben geldim. Biliyorsunuz ki TikTok'ta da varım, anı videolarım da vardı. Dediniz ki bana YouTube'a gel, YouTube'a gel. E, girdik YouTube'a. Bakacağız artık buradan da neler çıkacak. Öncelikle soru cevapla başlayalım dedim. Çünkü çok fazla istiyorsunuz bunu. Dedik ki soru cevapla başlayalım. Bir anket yaptık. Oradan bir başlayalım dedik. Caner buraya gel. Beni yalnız bırakma canım için. Yeni takipçiler için kendini bir daha tanıtır mısın lütfen? İsmim Edanur Zeynep Duman. iki bin doğumluyum arkadaşlar. on bir Eylül iki bin doğumluyum. Şimdi dalga geçecekler. iki binli bir şey değil. iki binliyim arkadaşlar, evet. yirmi yaşındayım. yirmi yaşıma girdim. Ee, aslen Gürcistan Batum göçmeniyiz ama işte yapma. <laughs> Yapma Caner. Ee, kimliğimde İstanbul Beykoz yazıyor. Doğma büyüme de İstanbulluyuz zaten. Belki birileri için soru sormuyorum demiş ama soru sormuş. Ee, saçma sapan bir anını anlatır mısın? Bak. Bu benim modum. Bu tam olarak benim... Ne yapıyorsun Caner? <laughs> Caner getir sen onu. <laughs> Allah için. Bu bak daktilomuz da var arkadaşlar. Böyle basıyorum. Çalınıyor mu acaba? <laughs> Görünmüyorsun. <laughs> Ne yapacağım ben bununla, arkadaş mı olacağım? Ben çalışmıyor mu bu? <laughs> Kalan videoyu böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Devam ediyorum. Saçma sapan bir anı anlatır mısın? Anlatırım. Arkadaşlar, hani bu anlatacağım şey sizin yapmamanız gereken bir şey. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. İlk alkol içme anımı anlatacağım arkadaşlar. O zaman onuncu sınıftaydım. Yani on beş yaşında mı oluyorum? Aynen on beş yaşında oluyorum. Hani böyle çevremdeki herkes böyle zir zurna, ondan sonra işte onu yaptık bunu yaptık falan. İnsanlar merak ediyor tabii ki de, böyle kanın kaynıyor falan. Neyse. Ondan sonra biz tam bakayım buraları kesersin isimleri çünkü söylemeyelim. Şimdi arkamda böyle böyle yapıyor. Nasıl ciddi kalabilirim? Sen böyle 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 yaparken. Neyse biz yaklaşık bir altı tane kız bir arkadaşımızın evine gittik. Kız arkadaş, altı tane kız bir arkadaşımızın evine gittik. İşte aldık bir tane yüzlük vodka böyle. Ondan sonra yanında işte çekirdekiydi, kolaydı, bilmem neydi işte. Bir şeyler aldık. Neyse gittik eve. Ben hayatımda alkol içmemişim. Yanındaki herkes alkol içiyor. Ama ben hayatımda hiç alkol içmemişim. Gittiğimiz evde yine bir arkadaşımız var. Hani bize gidelim. Hani bizim evde kimse yok. Anam gelmez, babam gelmez. Gelin biz de içelim dedi. Biz onu dinlemedik. Ve diğer kız arkadaşımızın evine gittik. Ve sorun da şuydu. Hani diğer kız arkadaşımızın babası aşağıda çalışıyor. Yani aşağıda dükkanları var. Biz yukarıda altı tane kız alkol içiyoruz. Neyse ondan sonracığıma kurduk ortamı falan. Bana hiçbir şey olmadı. Ama var ya hani Caner, ortamı sana anlatamam. Hani nasıl söyleyeyim, o kadar saçma bir ortam ki. Herkes işte toplasan altı tane adama kaç tane bardak düşer? üç tane falan. Ben de işte böyle çabuk e, daha önce hiç içmediğim için bana böyle az az koydular ama hiçbir şey olmadı. Herkes içti, herkes ayrı tarafta. Bir tane kız, şu an adını vermeyeceğim, o zaten kendini anlayacak. Kız ağlıyor ama var ya içinden böyle nasıl söyleyeyim öyle böyle ağlamıyor. Ya sanki kızı gelip böyle biri dövmüş, ağzı burnu kanatmış, o şekilde ağlıyor kız. Ee, konu da şu, eski sevgilisi. Ama sorun şuradaki kızın sevgilisi var Bunun sevgilisi var ve eski sevgilisi için ağlıyor.
Çok sıkıntı bir durum.
Onun çok yakın, <laughs> evet, onun çok yakın bir arkadaşı karşısında işte ben senin kadar bir şey çektim, işte sen benden daha fazla çektin falan.
Aldatıyor.
O kadar saçma bir ortam ki. Onlar orada ağlıyor. Bir tanesinin kafası güzel, işte annesinin topuklu ayakkabılarını giymiş, sarı topuklu ayakkabılarını giymiş, o geliyor işte nasıl oldum kızlar, uhu. İşte Bahar Candan diyeceksin falan. O zaman Bahar Candan vesaire vardı. İşte benim stilim miydi, neydi kız? Bu benim, bu tarz benim miydi? Bir şeydi, neyse. Onlara özeniyor. Ondan sonracıma, bu arada siz sürekli olarak soru soruyorsunuz, diğerlerine de geleceğiz. Ondan sonracıma ya herkes ayrı tarafta, herkes ayrı tarafta ağlıyor. Ben de nereye girdiğimi şaşırıyorum. Çünkü bana hiçbir şey olmadı. Ya bunlar e, nasıl söyleyeyim, numara yapıyor, deli gibi ağlıyorlar çünkü, ya da onlara bir şey oldu, bana hiçbir şey olmadı. Asıl sorun şurada başlıyor arkadaşlar. Evin sahibi, evin sahibi kız arkadaşımız kendini tamamen bıraktı. Bunun bir tane eski sevgilisi varmış. Kız hani kapalı kutu gibiydi böyle. Çok tatlı, çok samimi bir kızdı. Hani nasıl söyleyeyim? Hani bayağı severdim o kızı ama böyle yarma gibiydi yani, böyle bastığı yer titrerdi böyle kızın. Neyse ondan sonra kız bir başladı ağlamaya. Ama var ya hani böyle duvarları yumrukluyor, işte kapıyı yumrukluyor, bir şeyler yapıyor falan vesaire. En son işte e, o bir tane kutu açtı, kutunun içerisinden fotoğraf çıkarttı, işte fotoğrafa bakıyor. İşte diyor ben bunu arayacağım, ben bunu arayacağım. Herkes birilerini arıyor. Herkes eski sevgilisini alıyor. Hani ben ne yapacağımı şaşırıyorum falan. Sonra hani bir tane aklı başında abla olur ya her grupta. O ablalardan bir tanesi geldi. Bizim işte grubumuzun ablası dedi ki Eda al bu telefonları. Al, elime böyle altı tane telefon verdi. Al bu telefonları bir yere sakla. Nereye saklayabilirim? Nereye saklayabilirim? İşte koltuğun altına soksam olmaz. Kesinlikle oradan alırlar. Başka bir yere soksam o oradan alır falan. Derken lavaboya girdim. Lavaboya girdiğimde de birisi böyle şey uzanmış. Klozete uzanmış. Artık kusuyor mu artık ne yapıyorsun? Çok leş bir ortam. Neyse onu fark ettirmeden bütün telefonları aldım. Şeyin üstüne koydum. Bu e, neydi onun adı Caner?
Sifon.
Sifonun üstüne değil ya. Şey e, elimizi yüzümüzü yıkadığımız aynalığın üstüne koydum. Aynalığın üstüne koydum telefonları falan. Kız, kızı sakinleştirmeye çalışıyor falan. Kız ama böyle kendini tamamen bıraktı. Hani böyle oradan oraya saldırıyor, oradan oraya saldırıyor falan. Ondan sonra ben de arayacağım. Telefonumu verin bana. Telefon işte arıyor orada burada bir yerlerde arıyor telefonu. En son bana geldi. Eda benim telefonumu sen sakladın, benim telefonumu ver diyor. Dedim ki benim telefonlardan haberim yok. Kız beni böyle aldı. Beni böyle bir fırlattı. Dedim ki al telefon burada. <laughs> Telefonun yerini söyledim tabii ki de. Çıkarken oradan işte bir şeyleri kırmış, aşağı dökmüş, telefonu aldı. Arıyor çocuğu, küfür ediyor. Ben de zannediyorum ki hani arayacak telefon, işte seni çok seviyorum lütfen geri dön falan zannedecek zannediyorum. Kız ne yaptı biliyor musun Caner?
Ne yaptı?
Anasına bacısına sövdü. <laughs> Gerçekten. Sonra o abla dediğimiz kız, abla dediğimiz kız buna bir tane ilaç vermiş. Yani böyle biraz daha sakinleşsin, ağrı kesicisi olsun falan vesaire. O arada da kızın, ev sahibinin kızın kuzeni arıyor. Diyor ki işte bilmem kızın adına ne diyelim ya? Mine diyelim.
Mine'yi arıyor. Ev sahibinin adı Mine. Mine'yi arıyor. Diyor ki Mine neredesin falan. O da ona ağlayınca, zırlayınca direkt o abla dediğimiz kız alıyor telefonu. Diyor ki işte şu anda Mine iyi değil. İşte daha sonra ararsın. Ben şimdi çok başı ağrıyordu. Bir ağrı kesici verdim ben ona. İşte biraz daha sakinleştikten sonra ararsın diyor. Bu Mine ne yapıyor biliyor musun? Anasını babasını arıyor kızın. Evde altı tane kız alkol içmiş, biri bir yerde kusuyor, biri bir yerde ağlıyor, biri bir yerde topuklu ayakkabılarla geziyor, biri bir tarafları toplamaya çalışıyor ve ev sahibi dediğimiz kız da ölmüş vaziyette. Ondan sonra işte kızın annesi eve geldi. Ee, ortalığı gördü. Sonra biz tabii bir şey olmamış gibi davranmaya çalışıyoruz. Her yeri toplamaya çalışıyoruz falan. Neyse biz bir şey fark etmedi zannettik. Bize o gün dört tane araba geldi. Bir işte o ağlıyor dediğim kızın sevgilisi geldi. Bir işte onun kuzeni geldi. Bir şey geldi falan. E ne yapacağız? Biraz daha işte üzerimizdeki koku çıksın, bir şeyler olsun diye biz e, gezmeye çıktık. O ara annesi aradı. Kızın annesi bu ilk ağlayan kızı aradı. Dedi ki siz dedi benim kızımı ne hale getirdiniz? Sizin hepinizi mahvedeceğim. Bunların hepsini annelerini arıyor Caner. Hepsini teker teker annelerini babalarını arıyor. Ertesi gün işte kız tabii bu Mine dediğim kız evden kaçıyor. Başka bir yere gidiyor. Ondan sonracıma işte e, bütün bütün anneler vesaire aranıyor. Okula geliyor bunların anneleri. Disipline gidiyorlar. Ve bana ne oldu diye sor.
Ne oldu?
Hiçbir şey olmadı. <laughs> Mine'nin annesi bütün hani bütün kız arkadaşlarıyla görüşmesini engelledi. E, bilmiyor ki elebaşı benim. <laughs> Bilmiyor ki ben söyledim.
Bu videoyu izlemesini tavsiye etmiyoruz. <laughs>
Evet, itiraf ediyorum ben kandırdım. İtiraf ediyorum ben istedim. Bir deneyim olsun istedim. Buralara kadar geleceğini bilmiyordum. Ay Allah'ım. Sonra herkesi e, işte ifşa ettiler falan vesaire vesaire derken bana hiçbir şey olmadı. Herkesin başı yandı. Bu da böyle bir an. İstanbul'da yaşıyorum arkadaşlar. Seni çok seviyorum. Çok güzelsin. Bayılıyorum her şey. Teşekkür ederim ya. Böyle var ya hani insanların sevgisini hissetmek o kadar çok hoşuma gidiyor ki hani e, bu sevginiz karşılıksız değil bu arada gençler, haberiniz olsun. Ve ilk YouTube'a girdi, aman ilk TikTok'a girdiğimde diyordum ki ya insanlar hani ya beni linçlerlerse, ya hani benim istemediğim hareketler içerisinde bulunurlarsa, ya bana hakaret ederlerse, ya öyle yaparsa, yok böyle yaparsa diye çok fazla düşünüyordum. Sonra fark ettim ki beni seven insan sayısı beni desteklemeyen insan sayısından daha fazla. Onlar için değil de sadece benim takipçilerim için, sadece benim kitlem için, benim sevdiğim insanlar için ve kendim için bu işi yapmalıyım dedim ve öyle girdim. Boyum bir elli sekiz arkadaşlar. Ben kısayım. Beni herkes uzun zannediyor Caner. Boyum
Videolarda uzun gözüküyor olabilirsin.
<laughs> Benim boyum bir elli sekiz ve elli altı kiloyum arkadaşlar. yirmi yaşındayım. Sesin çok güzel, niye?
Bir şarkı patlat.
A- ağlarız burada. <laughs> Ağlarım. Sevgilim yok. Bir şey yazmış. Takip etsene lan. Neden bu kadar güzelsin ablacığım? Bir kahve içmeye ne dersin? Ve var ya bunları yazanlar hep kız. Biliyor musun? Hani mesaj kutucumun hepsi kızlarla dolu. Aşklarım benim. Bir kahve içmeye ne dersin? İçelim lan. Gel. En büyük hayalim ne mesela? Bir kadın olarak kendi ekonomik özgürlüğüme ulaşmak. Hani canım sıkıldı, işte ne bileyim bunu aldım deyip bir anda şeylere gitmek. Maldivlere. Nasip olur mu be? Seni çok seviyorum ama çok açık giyindiğini düşünüyorum. Sence çok açık giyinmiyor musun? Bunu bana söylüyor.
İsteyen istediğini giysin, isteyen istediği yerde gezsin. Genciz, güzeliz. Herkes istediğini yapsın ya. Ben çok karşıyım bu düşünceye. Ne bileyim, sana mı kaldı bu? Bu arada arkadaşlar, bulunduğumuz ortam Vosvos Cafe. Abi çok güzel bir kafe değil mi? Efsane değil mi? Caner sana soruyorum.
on numara beş yıldız. Gelmeniz gerekir arkadaşlar.
Gerçekten çok güzel bir kafe. Burada videoları.
Hatta ne yap biliyor musun? Burada bir buluşma hazırla.
Bence de. İlk buluşmamız burada olabilir. Çünkü çok güzel bir ambiyans var. Biz de rica ettik, aradık Vosvos Kafe'nin sahiplerini. Dedik ki abi böyle böyle hani bir video çekmemiz lazım bizim. Biz fakiriz. <laughs> Siz istiyordunuz zaten hani güzel bir ambiyans olsun vesaire.
Fakir.
Yani bir kapak ayarlayana kadar dedik ki madem ilçemizde bu kadar güzel bir kafe var, neden burada çekmiyoruz dedik ve bize de çok yardımcı oldular sağ olsunlar. Yalnız çok güzel.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ve
Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu konuşamadım. Ne diyelim?
videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki videodan bildirim almak isterseniz bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.
<laughs> Anda.
<laughs> Ondan. <laughs>
<laughs> Ne söyleyemem ki? Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve bir diğer söyleyemiyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiysen beğene bas, işte abone ol, destekle beni. <laughs> Böyle mi söylemem lazım?
Tamam, hadi devam et. Ben zaten burayı keseceğim. <laughs>
<laughs> Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar gelecek. Bu ne?
Benim e, bu benim şeyim. Hadi git.
Beğenecek. Beğen buradan. Şurada bir yerde. Instagram adresimden de beni takip etmeyi unutmayın. Bunu keseriz, bu Instagram adresinin ne alakası. Evet arkadaşlar. İşte Instagram adresini buraya koyacakmış. TikTok'u buraya koyar. <laughs> Abone olabilirsiniz zaten. Şurada da böyle mi oluyor? Buraya mı koyarsın? Buralara işte bir yerlere bir şeyler koyar. Tamam.
Bye bye.
Böyle mi? Kapattın mı?
Hı hı.